Herkese merhabalar. Bir cuma günü yine Dünya Gazetesi'nin online araçları üzerinden yaptığımız yayına hoş geldiniz. Ali Ağaoğlu yine eşlik edecek bize. Hoş geldiniz hocam. Hoş geldiniz. <laughs>
Hoş bulduk.
Yine hızlı bir hafta geçirdik. Bir sürü tartışmalar oldu. Ama yine biz bankacılık düzenlemeleriyle başlayalım. Bugün BDDK'dan ceza haberi de geldi. Neler oluyor oralarda? Ne diyeceksiniz bankacılık sektörüne ilişkin?
Valla doğrusunu isterseniz çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Diyeceksiniz ki neden? Şimdi bugünkü gelen yasa ceza bazı şikayetler üzerine gelmiş. Yani Covid ile ilgili vesaireyle ilgili BDDK burada bir otorite olarak inisiyatif kullanmış. 15-20 milyon lira civarında bir ceza kesmiş sanıyorum bankalara.
Evet.
Yani çok büyük değil ama sembolik de olsa bir hani yapmayın etmeyin tarzında bir şey bu.
Çok küçük.
Yani kırmızı ışıkta geçmediniz ama sarı ışıkta geçtiniz, ben de size burada bir uyarıyorum diyen bir ceza yani BDDK'dan gelen. Çok önemli mi? Detaylarını bilmediğim için çok önemli gibi gelmedi bana. Lakin daha önceden BDDK'nın yapmış olduğu bir takım düzenlemeler var. Bu düzenlemeler bence önemli. Ve özellikle 3 bankaya yasak getirdi geçen hafta. Önceki hafta sonu, geçtiğimiz hafta sonu, bu hafta başında tekrar bu yasağı geri aldı.
Kaldı.
Yani, birkaç tane düzenleme var. Bunlardan bir tanesi hatırlayalım. Swap imkanları, daha doğrusu Türk bankalarının yurt dışındaki bankalarla yapmakta olduğu swapların sermayelerinin %100, yani herhangi bir kısıt yoktu. Önce %100'üne geldi. Sonra %10'una geldi. Ve en sonunda %1'ine kadar indi bu. Yani sermayelerinin %1'inden daha fazla yurt dışına TL verdikleri bir swap işlemine izin vermiyorum dedi BDDK.
Evet.
İkinci bir iş daha yaptı. Dedi ki yurt dışındaki banka, Türk bankalarının yurt dışındaki iştiraklerinin ne? Sadece %yarımı, sermayelerinin %yarımı kadar, 0.50'si kadar bir para verebilirler, borç verebilirler dedi. Oradan da TL'yi kapattı. Bir üçüncü şey daha yaptı.
Evet.
Vostro dediğimiz yurt dışındaki yabancı bankaların Türk bankalarındaki Türk lirası hesapları ağırlıklı olarak, ama döviz de olabilir, önemli değil. Ama Türk lirası hesaplarındaki Vostro'lardaki TL bakiyelerinin gün içinde dahi olmak kaydıyla asla eksiye geçemeyeceğini söyledi.
Şimdi bunların hepsi götürdü, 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 götürdü. Türk lirasını mümkün olduğu kadar Türkiye içinde kalacak bir yapıya doğru getirdi. Yurt dışına hiçbir şekilde TL verilmemesini söylüyor BDDK. Bankalar teknik olarak buna çok itiraz edecekleri bir noktada değiller. Lakin Türk lirasının konvertibilitesini oldukça bozan şeyler. Şimdi bu Vostro hesaplarını yasaklayınca veya eksiye düşmelerini yasaklayınca bazı bankalar, yabancı bazı bankalar ister istemez daha önceki alışkanlıkları gereği, çünkü onlar şöyle yapıyorlar. Bir müşterilerine, bu ticari banka olabilir, bu bir şirket olabilir, herhangi bir müşterisine veya dünya üzerindeki herhangi bir bankaya veya finansal kuruma doları satıyorlar. Akşamleyin karşında TL bekliyorlar. Bu arada gün içinde de başka bir bankadan alıyorlar. O başka bankadan aldıklarında TL'leri ellerinde olmayabilir. Ama günün sonunda diğer sattıkları taraftan TL gelince onlar birbirlerine denk gelecekler ve kapanacaklar. Fakat BDDK bunlara yazılı olmayan ama sözlü bir şekilde bir bariyer koyunca bazı bankaların TL ödemelerinde sıkıntılar oldu. 3 tane bankaya yasak geldi. Çok anlamsız bir yasak. Yani hakikaten anlamsız bir yasak. Çünkü 2 gün değil ama 3 gün sonra bu yasak kaldırıldı.
Kaldırıldı.
Bu çünkü sistemin gereği olan bir şey. Yani bu böyle yasaklayarak, yani ceberut yöntemlerle çok kolaylıkla halledilebilecek konular değiller bunlar. Yani o yüzden o yasak kaldırıldı. Hani onun üzerine bugünkü geldiğimiz noktada bazı bankalara ceza kesilmiş. Hani böyle bir günlük acil, yani o da enteresan. Yani acil ve günlük kararlar alınıyor. Bunların arkasında ne olur? Nasıl bir sonuç doğurur? Bunu yaparsak biz arkasından ne gelir? Gibi gibi çok da fazla düşünülmeyen kararlar alınıyor. Sonra bu kararların çok ciddi yan etkileri olduğu ortaya çıkıyor ki varlar. O kararları mecburen geri alıyor. Vostro kararını geri aldılar, 3 bankayı geri aldılar. Yani şimdilik swapları geri almadılar ama o da Türk lirasının küresel olarak convertible para olmasını baya baya zedeleyen, o durumunu, o statüsünü baya baya altını oyan kararlar bunlar. Bir fayda getirir mi derseniz kısa vadede evet, ama orta uzun vadede çok da fazla faydalı olacak şeyler değil. Bu şunu gösteriyor aslında. Yani çok da fazla kendinize güvenmediğinizi gösteriyor. Yani benim bu kararlardan, arka arkaya gelen bu kararlardan, özellikle de alınıp 2 gün sonra, alınıp 3 gün sonra vazgeçilen kararlara baktığımda kararı alan otorite veya kurumlar veya Türkiye, çünkü o kurumlar Türkiye'yi temsil eden kurumlar, kendilerine çok güvenmiyorlar ki bu kadar acil ve geçici veya geri dönülemeyecek kararlar alıyorlar.
Evet.
Yani bunlar Türkiye için çok da hoş şeyler değiller. Yani mutlaka ve mutlaka daha böyle uzun vadeli, kalıcı ve özellikle de bugünden yarına geçerli değil ama bugünden 6 ay, bugünden 1 sene, bugünden 2 sene sonrasına yönelik kararlar almanız lazım. Bütün sistem kendini ona göre ayarlaması lazım. Mesela en önemli karar aktif rasyosu kararı. Aktif rasyosu kararı çok ağır bir karardır.
Evet.
Şimdi bugünden yarına ve Mayıs başı itibariyle söylediler. Mayıs başından itibaren geçerli. Bankaların bunu ayarlamasına imkan ve ihtimal yoktu. Nitekim ayarlayamadılar. Yani ya onlar mecburen DTH'ı kovalamak istediler ki DTH paydada yer alan 1.25 çarpanla çarpıldığı için ağır bir bankalara ağır bir yük getiren bir şey bu parametre.
Düşüyor.
Bankalar DTH'ı kovalamaya çalıştılar. Ne oldu? Faizleri inanılmaz düştü. Ha, amaç bu muydu? Dersiniz ki amaç buydu. Doğrudur. Yani ona bir itirazım olmaz. Fakat bunu yarın demezsiniz. Yani 3 aydan sonra işte bu rasyoyu %80'e çıkaracaksınız. 6 aydan sonra %90'a, 1 yıldan sonra %100'e çıkaracaksınız dersiniz. Bütün sistem bunu yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş ayarlayarak <clears throat> veya ince ayarları tamamlayarak oraya varır. Ama siz yarın derseniz son derece sert sonuçları ortaya çıkıyor. DTH'ler sıfıra düşüyor. Buna karşılık baktığınız zaman bankalar mecburen bono veya hazine bonosu devlet tahviline yöneliyorlar. Kısa vadeli Pirus zaferi gibi zaferler bunlar. Kısa vadede işe yarıyorlar da maliyetleri çok yüksek olan zaferler bunlar. Onun için daha kalıcı, istikrarlı, güven oluşturucu. Çünkü bunlar güven zedeleyici kararlar. Yani bunları mutlaka ve mutlaka belli bir düzen ve belli bir güven şeyinde aralığında yapmanız lazım. Siz bunun çok dışına çıkarsanız sağa bakarken solu, sola bakarken sağı kaçırıyorsunuz. Böyle bir takım sonuçlar doğuruyor ortaya ister istemez.
Bu özellikle 3 bankanın, yani yasak getirilip kaldırılan 3 bankanın bu Türk bankalarının en büyük işlem yaptığı kurumlar olduğu da söyleniyordu. Hem kamu bankalarının hem diğer özel bankalarımızın. Şimdi onların işlemlerinde de bir tereddüt olmayacak mı bu yabancı bankalarda? Siz bize hemen bir ceza kesmeye çalışıyorsunuz, yasak getiriyorsunuz. Hani dediğiniz gibi bu güveni çok sıkıntıya sokan bir şey ve bu hani yabancı çıkışı da yani hep bu adımlarımızdan mı oluyor bilemiyorum tam olarak hocam. Yani çok ağır bir çıkış vardı bu haftada. Hem devlet tahvillerinden hem de hisse senedinden yabancının 1 milyarın üzerindeydi. İşte 5 milyara, yani %5'e kadar düştü yabancının devlet tahvillerindeki payı. Yani para gelsin diye uğraşırken bütün çıkışları yaratıyoruz ve bu adımlarımız mı biraz etkili acaba bu konuda?
Valla korkarım fazlasıyla öyle. Çünkü bunlar dediğim gibi güven inşasına yönelik değil, güven erozyonuna yönelik adımlar ve bu güven erozyonu ister istemez bu piyasalarda uzun yıllar tecrübesiyle iş yapan yabancı kurumların bu piyasalara olan güvenini zedeliyor ve ister istemez de onlar girmesi kolay, çıkması zor bir piyasaysa biz iyisi mi çıkalım sonra bakarız diyorlar. Yani onlar aceleleri yok onların, onlar çok köklü kurumlar, yani bugünden yarına bir hareket yapmaları gerekmiyor. Ha, bir başka sıkıntı daha var, ben size onu da söyleyeyim. Yani bu bahsedilen yasak getirilen 3 banka aslında Türkiye'deki uluslararası finans piyasalarına ulaşım konusunda Türkiye'ye uzun yıllardır destek olmuş olan bankalar. Bugün şöyle düşünün. Şimdi biraz sonra büyük ihtimalle doları soracaksınız, ne oldu ne bitti diye. Dolarla ilgili meseleye gelmeden önce ben biliyorum yani burada yazıyor zaten.
<chuckles> Tabii ki.
Yani burada dolar ne olacak abi yazıyor. Okuyabiliyor musunuz siz onu bilmiyorum. Burada yazıyor.
Hepimizin derdi.
<laughs> Evet. Yani dolar ne olacak abi diye. Evet tabii biliyorum oraya gelirsiniz. Geliriz de gelmeden önce şöyle bir şey var. Yani bizim uluslararası piyasalara bir ulaşımımız gerekiyor. Swap piyasasını bozduğumuz zaman bu ulaşım büyük oranda zedelendi.
Tabii.
Bunun dışında biz nasıl şeye ulaşacağız uluslararası piyasalara? Swap line'ları ile ilgili konuşuluyor şu anda. Onu konuşuruz biraz sonra ama bunlar oldu olmadı ayrı bir şey. Ama her hal ve şart altında Türkiye Cumhuriyeti hazinesinin yurt dışına ihraç edeceği diye bir takım kıymetler olacak. Hakeza bankaların da olacak. Şu aralar net borç ödeyicisi olduğumuz bir dönemdeyiz ama yarın öbür gün hayat biraz daha normale döndü ve Türkiye daha fazla borçlanmak istedi. Hangi bankalara gideceksiniz? Ben size söyleyeyim. Bu yasakladığınız 3 bankaya gitmek zorundasınız.
Değil mi?
Çünkü bunlar gerçekten dünyanın en önemli 3 bankası, en önemli 3 bankası değil. En önemli 10-15 bankasının içinde yer alan bankalar. Şimdi bunlarla siz bir kavgaya tutuşursanız bu kavgadan ne yazık ki kazançla çıkmanız hayli zor. Bunu dengesini iyi kurmanız lazım. Ve bugünden yarına kazanacağınız Pirus zaferinin, ki Pirus zaferi nedir diye kısaca söyleyeyim. Kazancınızın ödediğiniz bedelden çok daha az olduğu zaferlerden bahsedilir Pirus zaferi ile ilgili. Yani Pirus'un yapmış olduğu savaşta inanılmaz sayıda insan kaybedip savaşı kazanıp ama sonunda elinde pek fazla bir şey kalmadığı bir durumdur. Bu da benzer bir durum. Yani bu kadar kavgayı yapıyorsunuz. Nereye, neye, kim neye, hangi amaca hizmet ediyorsunuzu hakikaten bir kafa patlatıp düşünmek lazım ki şu anda göründüğü kadarıyla bu üç banka bugün değil yarın, yarın değil öbür gün, öbür gün değil sonraki gün mutlaka lazım olacak olan bankalar. O yüzden de karar çabucak geriye döndürüldü diye düşünüyorum.
Aynen.
Aynen. O zaman yolunu açtınız. Hemen soralım. 7'nin altına indi. Dedikodular dönüyor piyasada. Swap hattı için görüşmeler sürdürülüyormuş da işte Çin'le Japonya'yla yapacakmışız. 3.1 milyar dolarlar konuşuluyor ama hani o neye yetecek onu da bilmiyorum ama dolarda bir 7'nin altında seyir var. Ne olacak bu doların hali bu hafta?
Şimdi bu hafta yani şöyle önümüzdeki hafta için söyleyebiliriz. Yani piyasa şu anda 6.91-80'lerde hemen hemen kapanmak üzere. Önümüzdeki hafta ne olur derseniz bir swap rüzgarı da esiyor. Yani arkadan piyasa arkasında bir swap rüzgarını aldı geliyor.
Evet.
Fakat bu swap rüzgarının içinde işte Çin rüzgarı var, Katar rüzgarı var, İngiltere rüzgarı var, Japonya rüzgarı var. Buradan gelecek paralarla ilgili gerçekten hiçbir fikrim yok. Mutlaka olabilir. Bunlardan bazıları gerçekleşebilir, hayata da geçebilir. O bankalar ya da oradaki ülkeler Türk lirasını alıp karşılığında bize dolar vereceklerini varsayıyoruz şu anda. Çünkü elimizdeki rezervleri onlara rehin ettiğimiz zaman bu aslında bir swap hattı veya ekstra bir kaynak anlamına gelmiyor. Var olan kaynağın nakde dönmesi anlamına gelen bir şey. O çok fazla işimize yaramıyor. Diğer taraftan ben bu saydığım 4 tanesinden ne kadar alırız konusunda çok fazla bir fikrim yok. Ama bu alacağımız paraların 1, 2, 3, bilemediniz 4 ay. Çünkü şu anda en son açıklanan 4.9 milyar dolarlık cari açık, Mart ayı cari açığı, toplam yıllık bazdaki cari açığı 1.5 milyar, pardon fazlayı 1.5 milyar dolara indirdi. Ne demek ki ekonomi çalışıyor. Halen biz ithalat yapıyoruz. O yüzden hani 3-5 milyar dolarlık swap imkanları bizi 3-5 ay götürür. Yani çok fazla götürecekmiş gibi görünmüyor. Bunun yerine yani Fed'in, ECB'nin, Avrupa Merkez Bankası'nın veya IMF'in içinde olduğu bir swap hattı gelirse o swap hattı hakikaten bir işe yarar. Çünkü bu bahsedilen 4 tane ülkeden gelecek olan swap hattının çok ama çok fazla böyle kalıcı bir etki yaratmasını beklemek bana göre abesle iştigal. Kısa vadede dediğim gibi piyasada böyle bir heyecana kapılır. Kur daha da aşağı düşebilir. 6.75-6.80'lere düşebilir. Böyle bir ihtimal var. Ama uzun süreli kalıcı kökten çözüm anlamında bir radikal çözüm anlamında bir şey olacak mı derseniz bu ihtimali düşük görüyorum. Ama IMF, Dünya Bankası pardon, IMF, ECB veya Fed'le gelecek olan bir swap hattı arkasında ciddi bir kredibiliteyi de getirecek. O kredibilite gelir ise bu swap hattından faydalanacağımız atıyorum kafadan 10 milyar dolar var ise arkasındaki eklenen kredibilite birlikte bu 30-40 milyar dolarlık iş yapar. Yok yapmazsanız eğer yani diğer Çin ve diğer bankalardan gelen 1 dolar 1 dolar iş yapar. Onun dışında da çok fazla bir işe yarayacakmış gibi görünmüyor bana.
Anladım. Son olarak şeyi sormak istiyorum hocam. Bir haftadır merak ediyorum. Kuaförünüze gittiniz mi? Berberde neler oldu?
Aha, aha, ilk iş gittim. Siz gittiniz mi bilmiyorum ama benim ilk işim kuaförüme gitmekti.
Yok.
Ben gittim. Hatta ben bir çıt daha ileriye gittim. Benim ayak baş parmağımda bir problemim vardır. Özel bir ayak sağlık merkezi diye bir yer var. Oraya gitmem lazımdı. 2 aydır gidemiyordum. İlk iş oraya gittim.
Tabii.
Arkasından kuaförüme gittim. Hatta tıraşa da ihtiyacım yokken gittim.
Oh.
Tabii herkes maskeyle, ben de maskeyle öyle bir şey yaptık ama gitme sebebim de çok enteresan. Onlar günlük kazanıp günlük yaşayan insanlar. Dedim ki ben benim kuaförüm veya işte bu ayak sağlığımla uğraşan kişi taş mı yesin dedim ve hakikaten tabii yani gittim.
Değil mi?
Yani tedbirleri aldım. İşte onlar tedbirlerini almışlar. Ve yani gittim ve çok da şikayetçi değilim veya herhangi bir problem yaşadığımızı da düşünmüyorum. Herhangi bir şekilde bir bulaşma vesaire durumu olduğunu şimdilik düşünmüyorum. Ama şunu da göreceğiz hep beraber, kuaförler açıldı, AVM'ler açıldı. Buradan bir sorun çıkacak mı, çıkmayacak mı? Yani 11'inde açıldığına göre 25 Mayıs'tan sonraki istatistiklere daha dikkatli olarak bakacağız.
Değil mi?
Ben de onların içinde olacak mıyım, olmayacak mıyım hep beraber göreceğiz.
Kritik. Aman diyeyim. Aman, aman öyle bir şey olmasın hocam.
Evet, İnşallah.
Buradan biraz şeye de gelmek istedim de işsizlik ve sanayi üretimi de biraz bu haftanın, yani çok piyasa şeyi olmasa bile bize dokunan, siz hep onu diyorsunuz ya, tabana inen bir şey, destek, yardım. Bu işsizlik verileri henüz bize koronavirüsü göstermedi ama çok yüksekte yakalanıyoruz ve ben gerçekten korkuyorum. Hani bu iş biraz daha kötüye gidecek. Yani işsizlik çok büyük bir sorunmuş gibi geliyor bana. Sonunda da öyle olacak gibi korona etkisi geçtiğinde.
Sizinki sadece bir his, benimki gerçekten bir tahmin. Ben tahmin olarak küresel bir işsizlik geliyor demiştim, küresel. Ve Amerika'ya baktığınızda 4 hafta içinde 30 milyona ulaşan bir işsizlikten bahsediyoruz. Korkunç bir rakam.
Çok.
%17.4'e yükseldi Amerika'daki işsizlik. Bu tarihin en düşük seviyesi olan 4.3'ten 4 hafta içinde 17.4'e yükseliyor. İnanılmaz hızlı bir artış. Şimdi bizdeki verilerin ya isterseniz eğin, isterseniz bükün, isterseniz çarpın, isterseniz bölün. Ne yaparsanız yapın. Şu anda ekonomiyi açma çabasının içindeki, arkasındaki en önemli sebep bu istihdamı koruyabilmek. Çünkü bir de şöyle bir durum var. Yani bir kere bu çarkların durduğu bir duruma gelirseniz o çarkları tekrar çalıştırmak için gereken enerji veya katalizör veya işte nasıl diyeyim, kayganlaştırıcı olan ihtiyacı çok daha fazla oluyor. O yüzden çarklar dönerken bu işi devam ettirmekte fayda olduğu için ekonomiyi açmaya çalışıyoruz. Sadece biz yapmıyoruz bunu. Almanya yapıyor, İsviçre yapıyor, İsveç yapıyor, herkes yapıyor bunu mecburen. Çünkü durdu mu, yani o çarklar durdu mu tekrar çalıştırmak için çok büyük enerji eklemeniz gerekiyor. O enerji herkeste yok. O yüzden çalıştırmaya çalışıyoruz ama yine de ne yaparsak yapalım korkarım bu problemle karşı karşıya kalacağız. Önümüzdeki dönemde çok büyük olasılıkla turizm sezonu da bittikten sonra özellikle Eylül-Ekim ayında biz bambaşka bir resimle karşı karşıya kalabiliriz. O yüzden hani en azından izleyiciler için bunu bir yere not etmekte fayda var. Eylül-Ekim ayı ikinci dalga gelir gelmez bunu bilmiyorum. Yani ben tıp uzmanı değilim. İkinci dalga gelirse eğer o Eylül'de gelecek, Eylül, Ekim, Kasım'da gelecek dendi. Onu da bilmiyorum. Doğrudur, eğridir, hiçbir fikrim yok ama işsizlik konusunda bildiğim bir şey var ki o da turizm sezonu sona erdikten sonra işsizlik tarafında bence önemli kayıplar yaşayacağız. Özellikle genç işsizlik konusunda ki en son rakamlar yani her 4 gençten birinin işsiz olduğunu söylüyor.
Değil mi?
Orada çok ciddi olarak bir sorun yaşanacak diye düşünüyorum. Tabii ki gönül istemez bunların olmasını ama hep aynı yerdeyim ben. Bugün geldiğimiz durum ya bugün yaşadığımız durum evet Covid yüzünden çok ağırlaşmış durumda ama bazı ülkeler buna çok daha sağlıklı reaksiyon verebiliyorlardı. Çünkü arka taraftaki omurgaları sağlamdı. Sizin omurganız çok sağlam olmayınca bu Covid darbesi sizi biraz daha fazla kamburlaştırdı, biraz daha fazla zayıflattı, biraz daha fazla yük bindi omuzlarınıza, onu taşımanız biraz daha zor oluyor. O yüzden her zaman şuna ben özen gösteren birisiyim ki mümkün olduğu kadar koruyucu hekimlik yönünde hareket etmekte fayda var. Bu sadece kişisel sağlığımız için değil, şirket sağlığı için ama aynı zamanda ülkenin ekonomik dengesi için koruyucu hekimliğe çok önem vermek lazım diye düşünen bir taraftayım. Biz ona çok fazla özen göstermiyoruz. Biraz hani kullandık diyelim bazı kaynakları.
Son çok soru geliyor da sadece bir tane şey sormak istiyorum. Haftaya belki altını daha çok değerlendiririz. Şeyi soruyorlar. Alış satış makası çok fazla değil mi? Bu da kanuni midir diye. Son o soruyla bitirelim isterseniz hocam. Ben de tam şeyini alamadım. Alış ve satış arasında çok mu fark var?
Evet, şöyle kanuni ile ilgili hiçbir sıkıntı yok. Lütfen izleyicilerimiz yanlış anlamasınlar. Sadece altınla ilgili bir teknik analizim var. Ona bir bakacaktım. Çünkü çok kritik eşikte altın, o yüzden bakıyorum.
Alım satım makasının geniş olması gerçekten bir piyasadaki katılımcı sayısının az, yani likitlerin çok sığ olduğunu gösteriyor. O bir. İki, oynaklığın arttığını, herhangi bir işlem yapmak isteyenlerin alırken düşükten satarken mümkün olduğu kadar yüksekten satmak istedikleri için buna yani finansal literatürde bunu açmak denir. Bid offer spread denir. Yani alım satım fark şeyi fiyatları, o aradaki fark açılıyor. Yani bid offer spread'in, yani alım satım fiyatlarının arasındaki fark açıldığında bilin ki likidite daralmıştır, oynaklık artmıştır. Piyasa ne yöne gideceği konusunda brokerların veya traderların veya aradaki sarrafların çok fazla bir fikri yoktur. Kendilerine güvenmiyorlardır, risk almak istemiyorlardır. O yüzden aradaki farkın genişlemesiyle ilgili bugün kanuni bir düzenleme yapsanız olacağını söyleyeyim ben size. Ben bir altın sarrafı olsam kanuni düzenleme yaptınız, aradaki farkı atıyorum kafadan binde 3'ten daha fazla açamazsınız dediler. Ben dükkanı kapatırım hemen. Siz ne alıp ne alabilirsiniz, ne satabilirsiniz. Hiç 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 acımam yani, hemen dükkanı kapatırım. Yani yapılacak bir şey yok buna. Yani yani serbest piyasanın belli kuralları var. Bunları da çok fazla zorlamamak lazım. Ve şu anda altınla ilgili olarak şöyle bir şey söyleyeyim. Yani 1747-50 seviyeleri çok kritik bir seviyeydi. Daha önceden denedik, geçtik, geçemedik, geçtik, geçemedik. Tam oralara çok yakın durumdayız. Hani altın ons fiyatı olarak konuşuyorum. Gram fiyatı ile ilgili zerre bir fikrim yoktur. Yani 35 senedir gram TL ile ilgili hiçbir fikrim olmadı.
<laughs>
Hiçbir zaman da olmayacak. Çünkü reddediyorum onu ama eğer bu seviye aşılacak olursa büyük ihtimalle 1798-1800 seviyelerine kadar gidecek altın. Oradan sonrasına karar vereceğiz hep beraber. Altının bir önceki zirvesine gider miyiz, gitmez miyiz? Ben altını bu sene şanslı görenlerdendim. Ve altın yıl olur mu diye de sordum hatta yılın başındaki yazıda. Altın tarafında biraz daha şanslı görüyorum ama gene her zaman söylediğim gibi eğer altın gidecek diyorsanız gümüşe de biraz daha fazla özen gösterin derim. Ama şu andaki göründüğü kadarıyla altın fiyatları için kritik eşik 1747-48 seviyeleri, hatta 1745-50 seviyeleri diyeyim. Bunun üzerindeki bir kapanış 1800'lere kadar hareketi hızlandıracak. Ama aradaki alış satış farkının geniş olmasıyla ilgili lütfen kimse bu işlerle uğraşan, alım satımla uğraşanlara, yani yatırımcılar tarafını değil, bir de empati yaparak öteki tarafı düşünmeleri lazım. O farkın açılmasının sebebi dediğim gibi likitlerin azalması, oynaklığın artmasıdır. Ona da yapılacak çok fazla bir şey yoktur.
Çok sağ olun hocam. Yine dediniz, yani başta da konuştuğumuzda aynı şeyi söylediniz. Güven, güven, güven. Hani her şey gelip oraya bağlanıyor değil mi? Güven problemi, güven problemi.
Her şey, her şey yani
Yani altında da bu, bankaları yönetirken de bu. Her şey oraya.
her yerde aynı şey. Her yer güvene çıkar. Şöyle yani benim çok beylik bir lafım vardır.
Evet.
Ekonomide tek geçer akçe güvendir diye.
Evet, doğru. Yine evet hatırlıyorum. Çok doğru söylüyorsunuz hocam. Harika bir yayın oldu yine bence. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Katılan izleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Haftaya yeniden görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla kalın.
Sağlıkla kalın. Çok sağ olun.